Oo, kimler gelmiş? Hatice teyze gelmiş. Kız Hatice teyze hoş geldin kız. Nasılsın, iyi misin? Moralin mi bozuk senin Hatice teyze ya?
Hayır hastayım.
Allah Allah, böyle bir durgun geldin bana sanki.
Hayır hastayım birazcık.
Hasta mısın? Ne oldu? Kocanın bir şey mi var yoksa? Doktora götürdüydün o gün kocanı sen. Ne varmış? Kocanın neyi varmış kız?
Ee, birazcık e, kolu kırıkmış.
Sen mi kırdın kız yoksa?
Hayır, sandalyeden düştü.
Hey, maazallah buralardan uzak. Nasıl düştü kız?
Ama ama kanamadı, kanamadı. Birazcık sıyrıldı.
Ha, yoksa alçıya falan almadılar değil mi? Kırılmadı yani.
Kırılmadı, yok, birazcık kırıldı.
Ha, ay çok geçmiş olsun Hatice teyze ya. Seni gördüm çok sevindim kız Hatice teyze.
Birazcık e, kocamıza ne olmuş biliyor musunuz?
Ne olmuş Hatice teyze kız?
Birazcık e, birazcık kafası kel olmuş.
Kocanın kafası kel olur tabii. Sendeki, sendeki bu çene olduktan sonra kocanın kafasında kıl bile kalmaz kız.
Kahve ister misin?
Ben kız dur Hatice teyze sen bana geldin. Ben sana kahve yapacağım kız.
He.
Evet, nasıl içersin kahveni Hatice teyze?
Baya.
Şekerli mi, orta mı? O ne demek?
Ee,
Aa!
ay seçmek demek ya.
Nasıl içersin kahveni?
E, e, şekerli içelim.
Söyle bakalım. Tamam, hemen getiriyorum. Evet Hatice teyze, al bakalım kahveni. Bak yandan çarklı yaptım ha. Afiyet olsun. Kız ondan içilir mi kız Hatice teyze kız? Kız ilk önce fincandan içecektin kız. Sen, sen yaşlanalı kendini de kaybetmişsin kız.
Oo.
Kız ne yapıyorsun fincana Hatice teyze?
<laughs>
Anam, Alzheimer başlangıçta olmuş bu Hatice teyzede. Kız ne yapıyorsun? Başından aşağı dökülecek şimdi kahve kız. Şşt, sakın fincanımı kırma Hatice teyze. Hey, ne yaptın kız? Aa! Ay yetişin komşular. Hatice teyze takımımı kırıyor. Yetişin, yetişin komşular, yetişin. Heh, şimdi komşularım gelecek sana. Bekle sen.